Fotokapanlara yansıyan muhteşem görüntüleri nallıhanhaber.com haber sitesinde sizlere sunuyoruz. Türkiye'de yaban hayatı, ormanlık alanlarda kurulan fotokapanlara yansıdı. Görüntülerde hayvanların doğal yaşam alanları ve su ihtiyaçlarını giderdiği anlar yer alıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce, yaban hayvanlarının envanterinin çıkarılması için ormanlık alanlara fotokapanlar yerleştirildi. Fotokapanlar tarafından kurt, vaşak, ayı, tavşan ve kuş görüntülendi. Hayvanların su ihtiyaçlarının giderildiği görüntülerde yer aldı. Ormanlık alanlara kurulan fotokapanlarla hem yaban hayatının artış ve azalışları kayıt altına alınıyor hem de kaçak avcılığın önüne geçmek amaçlanıyor. O muhteşem görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler dileriz. Nallıhanhaber.com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Nallıhanhaber.com YouTube sayfasına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Merhaba, nallihanhaber.com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. Nallihanhaber.com, Nallıhan'dan haberiniz olsun.